Evet. Ukrayna'da soğuk ve karlı bir gün. Gördüğünüz gibi kar yağışı var ve eksi 15 derece şu an hava soğukluğu. Arazi böyle. Araziyi görüyorsunuz. Bu arazide ne dikilir, ne ekilir, ne biçilir, ne yetiştirilir. Bakın, düşünün, karar verin. Ne yapılabilir? Unuttuk, unuttuk, evet. Böyle soba başında oturulduğumuz günleri unuttuk. Eskiden de böyle sobaların başında oturup kestane pişirmek, zaman geçirmek. Böyle bir sobayı görünce eski günleri hatırlıyor insan. Ve tadını çıkarmak istiyor. Buradaki soğuktan korunmak için bakın, pencere çift cam. Dışarıda var bir cam, içeride var bir cam. Ve aradan aşağı yukarı bir 15 santimlik boşluk bırakmışlar. Niçin? Soğuktan fazla etkilenmemek için. İlginç. İnsan zorlanıyor bazen ama böyle bir yerde yaşamak nasıl bir şey? Tecrübe etmek lazım. <laughs> Ben şu an tecrübe ediyorum ve bana birçok şey ilginç ve zor geliyor. İşte bunlar mantı.
Вареники. Вареники.
Bizim Türk usulü bunlar mantı. Ama inat ediyorlar, ismi Veronika, Varinika, Varinika. Varinika, eta bu büyük büyük yapmışlar. Bakın bizim mantının büyük yapılmış şekli.
Треба великі.
İçinde ne var ne var? Что есть вместе?
Картофель.
Kartofil. Ha, patates koymuşlar. Bak biz et koyuyoruz. Et koyuyor. Kültürü bizim kültüre çok yakın. Eskiden bundan 30 sene, 40 sene önceki eski evlerin birçoğunda böyle duvarlarda böyle panolar olurdu. Şu an Ukrayna'da görüyorum böyle bir ortamı. Bakın evlere. Belki soğuktan etkilenmemek için yapılıyor. Bilmiyorum yani, ben 30-40 sene önce kendi ülkemizde de böyle duvar panoları görüyordum. Ama şimdi yok. Kendi ülkemizde, Türkiye'de böyle şeyler yok.
Küçücük küçücük çekirdekler görmek insanın ilgincine gidiyor. Ukrayna'da çekirdekler küçük küçük, minnacık. Çekirdek, Ukrayna çekirdeği. Küçücük küçücük, minnacık. Смотри, пожалуйста, bak, bak, смотри, смотри. Bakınız, küçük küçük. Bu çekirdekleri Ukrayna'da çitletiyorlar. Türkiye люблю.
Türkiye kutu.
Türkiye люблю.
Нет.
Зачем? Sen niçin Türkiye'yi sevmiyorsun?
Не знаю.
Зачем?
Що він спитав, Турції любиш чи не любиш?
Да. Почему не люблю?
Ты сколько время Türkiye?
А, Наташа,
Скоро 2 года.
Жить? Ne kadar süre Türkiye'desin?
Наташа, так не говори більше. Так не говори, не
А чё?
Ответ, пожалуйста.
надо.
Он же ж не любит Украину.
Ответ, пожалуйста.
Я не люблю.
Почему?
Нет, он любит, но то есть, не, я не говорю, что я не люблю.
Ответ, пожалуйста.
Просто там свои прибамбасы, здесь свои прибамбасы.
Неправильно, неправильно. Ответ, пожалуйста. Зачем Türkiye не люблю?
Зачем Турция не люблю?
Давай.
Скажи, я люблю.
Говорит. Говорит, пожалуйста.
Люблю.
Говорит.
Люблю Турцию.
Это человек видно. Ты сказать, я Türkiye не люблю.
Зачем?
Это видео? Это видео.
Я тобі теж.
Много человек тебя смотрит.
Сейчас никто не смотрит. Мурат.
Nasıl bir dünya düşünüyoruz? Aklınızdan neler geçiyor bilmiyorum ama insanlar farklı şeyler düşünüyorlar. Ben de bazen düşünüyorum. Nasıl bir hayat, nasıl bir dünya. Ama maalesef insanlar düşündüklerini gerçekleştiremiyorlar. Buna ben de dahil.